Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gaddar dizisinde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Ekber ve müdür arasında efsane sahneler gelmeye devam ediyor. Karşılıklı birbirlerine hamle yapan bu ikili bakalım önümüzdeki bölümlerde kurdun sınanmasıyla mı gerçekleşecek arkadaşlar? Kurt biliyorsunuz Ekber'in pususuna düştü. Bakalım kurt kurtulabilecek mi? Efsane sahneler Gaddar'da bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Öte yandan büyük patron kim biliyorsunuz arkadaşlar? Müdür Dağhan ilişkisi iyi niyette. Bakalım müdürün üstü kim arkadaşlar? En çok merak edilen konu ise bu. Gerçekten büyük patron arkadaşlar çok farklı bir kişilik çıkacak ve adeta ters köşe olma ihtimali var. Yani Dağhan'ın babası falan çıkabilir arkadaşlar. Büyük işler bizleri bekliyor diyebiliriz. Gaddar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Öte yandan Aydan ve Dağhan arasında önümüzdeki bölümlerde yakınlaşma devam edecek mi? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz adeta Aydan'ın ne kadar çok sevdiğini bilmeyen yoktur Dağhan'ın ve tabii ki de Dağhan'dan Dağhan'ın Aydan'dan uzak durmasının sebebi Aydan'ı korumak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Aydan'ı korumayı başarabilecek mi? Efsane sahneler bizleri bekliyor. Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Gaddar videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.